Ne? Kaza mı geçirdin? Ah be Ali Rahmet.
Ha, büyütme Lütfiye. Yani önemli bir şey değil. Kaza işte. Oldu bitti.
Ya büyütme diye bir şey olabilir mi kaza? Ya çarpıştığınız anda araba patlasaydı?
Allah korusun, olur mu olur vallahi.
Amca sen bana niye haber vermedin? Gelirdim yanına.
Gelsen ne olacaktı ki Fikret? Hadise olmuş bitmiş zaten.
Yardımcı olurdum, arabayı servise falan çekerdik.
Sağ olsun Mehmet halletti o iş. Benimle gayet güzel alakadar oldu.
Ya halletsin bir zahmet. Zaten onun yüzünden olmuş.
Kaza Şermin'cim. Mehmet Bey de bile isteye orada beklemedi herhalde gelsin Ali Rahmet Bey bana çarpsın diye, değil mi?
Arabayı nereye götürdünüz amca? Asım Usta'ya mı?
Yok. Onun bir tanıdığı varmış. Oto Keskin mi ne? Oraya çektik.
Şu sanayinin girişinde sağdaki yer mi?
Evet orası.
Sen nereden biliyorsun orayı?
Benim arabam da tekleyip duruyordu ya anneciğim. Geçen gün götürdüm. Sağ olsunlar ilgilendiler. Ama aklınız kalmasın Ali Rahmet Bey. Ustaları çok iyi. Hemen hallederler.
Dediğim gibi yapacak bir şey yok işte. Kaza oluyor.
Züleyha Hanım.
Benim, buyurun.
Size bir paket var.
Teşekkür ederim.
İyi günler.
Neymiş ki o Züleyha?
Bilmiyorum ki. Züleyha Yaman yazıyor. Yamanlar Konağı yazıyor. Başka bir şey değil.
Züleyha bir saniye. Suriye pulu var.
Suriye mi? Aç bakalım Züleyha şunu.
Demir'in yüzüğü.
Bir de not var içinde.
Merak etmeyin, iyiyim. Yakına döneceğim Demir. Demir.
Allah'ım çok şükür. Allah'ım yaşıyor. Yaşıyor. Ay çok şükür yaşıyor Allah'ım.